Evet, e, ben Cihan Topaloğlu. Üniversiteye e, hazırlanan öğrencilerle ilgili video çek- çekiyoruz. Çekiyorum yani çekiyoruz derken birlikte <laughs> yapıyormuş gibi oldu ama aslında e, iştirak ettiğiniz için, siz de izlediğiniz için birlikte yapıyormuşuz gibi oluyor bir nebze. Şimdi e, bu video serisinde e, iki bin yirmi bir yılında Y K S'ye girecek olan öğrenciler için hedefledikleri bölümün iki bin yirmi Y K S sınavı sonuçlarına göre kaçar netle gidildiğini anlatmaya çalışıyorum. Ee, şimdi yavaş yavaş videolar izlenmeye başlandı. Ee, ki duyuluyor da çok da soru da geliyor. Gerek özelden, gerek mail olarak, gerek Instagram'dan e, çok da soru da geliyor. Elimden geldiğince cevaplandırmaya da çalışıyorum. Tekrar bir şeyi vurgulamak istiyorum. Bu sonuçlar neye dayanarak bu sonucu yaptınız? En çok bu soruluyor. Neye dayanarak, neye dayanarak? Yani sonuçta e, aklımdan atmıyorum. E, bir de herkes YÖKATLAS'a bakıyor. YÖKATLAS'ta bu seneki veriler yok şu anda. YÖKATLAS'ta hala veriler güncellenmedi. Yani net bazında, net seyir bazı bazında veriler güncellenmedi. Bu anlamda ben bunu bu seneki Y K S sonucu yerleştirme sonuçlarında öğrencilerimin, gerekse tüm öğrencilerin yerleştiği puanlardan, Ö S Y M'nin yayınladığı verilerden e, bir e, hesap yoluyla sonuçta T Y T'deki her sorunun kaç net getirdiği, kaç puan getirdiğini, A Y T'deki her sorunun kaç puan getirdiğini, diploma notundan puanın nasıl dönüştürüldüğünü biliyoruz. E, bu bizim işimiz zaten. Bundan dolayı da rahatça bunu hesaplayabiliyorum. Sadece biraz zaman ayırmak gerekiyor. Bunu da o uğraştırıcılığı da e, elimden geldiğince yapıyorum. Faydalı olabilmek için. Tabii ciddi anlamda izlenme art, artıyor. Bu da hoşuma, hoşuma da gidiyor. Ki yani paylaşabilirsiniz de. Yani çünkü veriler, tekrar söylüyorum, iki bin yirmi Y K S sonuçlarına göre, iki bin yirmi Y K S yerleştirme sonuçlarına göre doğal olarak iki bin yirmi birde hedeflediğiniz bölümle ilgili, hedeflediğiniz bölümle ilgili bu e, netleri doğru sayabilirsiniz, saymalısınız da. Çünkü e, geçtiğimiz yıla göre bakarız. Hep böyle olması lazım. Hep böyle olması lazım. Şimdi bu videoda e, hem biraz girizgah e, uzun oldu biraz ama hemen okul öncesi e, öğretmenliğiyle ilgili bu hafta en çok soru e, bu bölümle ilgili geldi. Yaklaşık otuz kişi, otuz beş kişi okul öncesi öğretmenliğinin e, netlerini söyleyebilir misiniz e, dediler. Ben de e, önce bundan başlamak e, istiyorum. Şimdi okul öncesi öğretmenliğinde nasıl yapıyorduk? Devlet önce devlette tavanda, ortada ve tabanda en son kapatan, sonra özelde tavanda, özelde ortalamada, özelde en altta kapatan e, kişinin e, netlerini sizle e, paylaşıyordum. Şimdi okul öncesi öğretmenliği en yüksek Boğaziçi Üniversitesi'nde. Boğaziçi Üniversitesi okul öncesi öğretmenliği kapatmış. Bir de e, şeyde vurgulamak istiyorum. Okul öncesi öğretmenliğine sözel puanıyla gidiliyor. Yani A Y T'de çözmeniz gereken kısım Edebiyat Sosyal bir ve Sosyal iki kısımlarını çözdüğünüzde bu puanınız, e, bu netler bunlar için geçerlidir. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi'ne e, okul öncesi öğretmenliği etmek isteyen öğrenci T Y T'de yetmiş yedi, A Y T'de altmış bir net e, yapması bu sene için yeterli. Diploma notunu da ben e, doksan olarak aldım. E, tekrar söylüyorum. yetmiş yedi T Y T, altmış bir A Y T ve diploma notunu doksan olarak aldım. Ortalardaki bölümden gözüme çarpan Uludağ Üniversitesi'ydi. Uludağ Üniversitesi de e, altmış beş T Y T neti ve elli A Y T netiyle e, bu bölüme yerleşiliyor. Burada da ben diploma notunu seksen puan olarak aldım. E, en düşük kapatan devlet de Yozgat Bozok Üniversitesi okul öncesi öğretmenliği. E, buraya da gitmek isteyen öğrenci T Y T'de altmış altı, A Y T'de kırk yedi net yapması yeterli olacak. T Y T'de altmış altı, A Y T'de kırk yedi net yapması yeterli olacak. Diploma notunda yetmiş beş aldım ben. Bu e, en dipteki öğrenci olduğu için diploma notunda aşama aşama düşürüyorum, fark etmişsinizdir. Şimdi gelelim özele. Özelde en yüksek kapatan Bahçeşehir Üniversitesi'nin burslu okul öncesi öğretmenliği bölümü. Burada e, bu bölüm, bu üniversitenin okul öncesi öğretmenliği, Bahçeşehir Üniversitesi'nin okul öncesi öğretmenliği etmek isteyen öğrenci yapması gereken netler T Y T'de yetmiş altı, A Y T'de altmış, A Y T'de altmış e, ve diploma notunu doksan olarak aldım. Burada ortalama e, ortalarda gözüme çarpan Maltepe Üniversitesi. E, Maltepe Üniversitesi'nin e, Maltepe Üniversitesi'ne yerleşmek isteyen öğrenci altmış beş T Y T, kırk dokuz A Y T ve e, diploma notunu da seksen olarak aldım. E, en düşük kapatan Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nin yüzde elli burslu okul öncesi öğretmenliği bölümü. Bunun için de T Y T'de kırk, A Y T'de de yirmi dokuz net yapması gerekiyor. Diploma notunu da yetmiş olarak aldım. Şimdi tekrar birkaç şey vurgulamak istiyorum. Eğer siz de merak ettiğiniz bölüm e, varsa bununla ilgili video çekmemi istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Cihan Topaloğlu, Cihan Topaloğlu küçük harflerle at gmail kısmına mail atabilirsiniz. Ya da Instagram'da et Cihan Hoca yazdığınızda e, benim profilim çıkıyor. Oradan da mesaj olarak e, bana ulaştırabilirsiniz. Dediğim gibi her hafta bu videoları yüklemeye, her hafta bu videoları yüklemeye devam edeceğim. E, artık gücümün yettiği yere kadar ne kadar yükleyebilirsem e, yükleyeceğim ama her hafta ortalama beş video yüklenecek. Belki eğer e, serbest, yani böyle bir e, sakinlik yaşayabilirsem belki günde iki videoyu haftada on bölüme de e, yapmaya da çalışabilirim. E, Bu veriler iki bin yirmi Y K S yerleştirme sonuçlarına göre alınmıştır. Bunu tekrar <laughs> vurgulamak istiyorum çünkü herkes soruyor nereden, nereden, nereden bu veriye sahip oldunuz diye. Tabii ki bu neyi gösteriyor? Ve her videonun sonunda dediğim gibi sorgulanmamış yaşam yaşamaya değmez. Bu sorgulama kısmına giriyor. Bu hoşuma gidiyor. Tabii ki sorgulansın. Herkes e, nereden bu verileri elde ettiğimizi öğrensin ki tüm videolarda, tüm izlediğinizde, izlediğiniz şeylerde bunu yapın ki daha sonra problem olmasın. Sorgulanmamış yaşam yaşamaya değmez. Bol bol sorgulayacağınız, bol bol cevaplar alacağınız bir süreç diliyorum. Sınava hazırlanan öğrencilere başarılar ve kolay gelsin diliyorum.